Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Kısa bir hatırlatma yapalım dostlarım. Kanalımızın teşekkür butonu aktif durumda. Videonun altında beğen butonu sağ tarafına doğru bu teşekkür butonuna erişim sağlayabilirsiniz. Donate'lerinizle bizlere destekte bulunmuş olursunuz. Günlük bazda USDC'nin ana grafiğini açtık dostlar. 3874 şu an için güncel fiyatımız. Dünkü hacim artışıyla birlikte gelen yükseliş 4152 direnç bölgesine kadar gerçekleşti. Bugün itibariyle de altında açtık. Yani kapanışı altında gerçekleştirdik dün. Bugün de altında açtık dostlarım. Ve aşağı yönlü hareket devam ediyor günlükte. Fakat şöyle bir durum var. Orta Bollinger bandı da üzerine attık günlükte. Geri çekilmede takip edeceğimiz en önemli seviye günlük bazda 3772 seviyesi. Altına kırmadığımız sürece herhangi bir problem yok. Üzerinde kaldığımız sürece 4152 seviyesinin kırılma ihtimali çok yüksek. Hacimde bir artış var. Artış devam ederse 4152 kırılımında tekrardan yukarı yönlü hareketi görme potansiyelimiz var. 6198 seviyesi. 4 saatlik bazda ve saatlik bazda da grafiği açacak olursak 4 saatlikte de şöyle bir durum var dostlar. Üst Bollinger bandı denenmiş durumda ve geri çekilme hakim. Önce orta Bollinger bandı 3738, kırılım gelir ise alt Bollinger bandı ve bu düşüşe dayalı da 3100'e bir iğne gelme potansiyeli var ki 3100 denenir. Sonrasında da gün içerisinde bir kırılım gerçekleşir. Altında 4 saatlik 2 mum kapanışı olur ise 2769'u takipte kalmak durumundayız. Saatlikte de grafiğe dönecek olursak yine aynı şekilde dostlarım. 4 saatlikle benzer aralıklardayız. Orta Bollinger bandından tepki alınma ihtimali saatlikte yüksek ancak arkadaşlar 3717. Tepki alınırsa tekrar 4152 denenir. Saatlikte orta Bollinger bandı altına atmadığımız sürece herhangi bir problem yok. Deneme sonrasında da günlük kapanışı 4152 seviyelerine yakın veya üzerinde gerçekleştirirsek yükselişin devamının gelebileceğini söyleyebilirim sizlere. Onun dışında USDC için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.